Doğaya zarar verirseniz kendinize zarar verirsiniz. Doğa nedir? Doğayı, hayvanları, kuşları, balinaları ve yunusları korumak, kirlenmiş nehirleri, gölleri, tarlaları ve bate temizlemek için çok fazla konuşma ve çaba vardır. Doğa din ve inanç gibi düşünceyle bir araya getirilmez. Doğa enerjisi ve büyük güç duygusuyla olağanüstü bir hayvan olan kaplandır. Doğa, tarladaki, çayırlardaki ve korudaki yalnız ağaçtır. Bir dalın arkasına utangaç bir şekilde saklanan sincaptır. Doğa karıncadır, arıdır ve yeryüzündeki tüm canlılardır. Doğa Ganj, Thames veya Mississippi olsun. Belirli bir nehir değil, nehirdir. Doğa koyu mavi vadileri ve denizle buluşan tepe sıralarıyla karla kaplı dağlardır. Evren doğanın bir parçasıdır. İnsanın tüm bunlara karşı bir hissi olmalı. Onları yok etmemeli. Zevki veya sofrası için öldürmemelidir. Lahanaları, yediğimiz sebzeleri öldürüyoruz ama bir yerde çizgiyi çekmemiz gerekiyor. Sebze yemezseniz nasıl yaşarsınız? O yüzden akıllıca ayırt etmek gerekir. İlk defa o ağacı, çalıyı veya çimen sapını görün. Doğa hayatımızın bir parçasıdır. Tohumdan, topraktan büyüdük ve tüm bunların bir parçasıyız. Ancak diğerleri gibi hayvanlar olduğumuz duygusunu hızla kaybediyoruz. Bir ağaca karşı bir his duyabilir, ona bakabilir, güzelliğini görebilir, çıkardığı sesi dinleyebilir misiniz? Küçük bir bitkiye, küçük bir ota, duvarda büyüyen o sarmaşığa, yapraklardaki ışığa ve birçok gölgeye karşı duyarlı olabilir misiniz? Kişi tüm bunların farkında olmalı ve etrafınızdaki doğayla o birlik duygusuna sahip olmalıdır. Bir kasabada yaşıyor olabilirsiniz ancak burada ve orada ağaçlarınız vardır. Yan bahçedeki bir çiçek bakımsız olabilir, yabani otlarla dolu olabilir. Ancak ona bakın ve tüm bunların bir parçası olduğunuzu, tüm canlıların bir parçası olduğunuzu hissedin.
Doğaya zarar verirseniz kendinize zarar verirsiniz. Bütün bunların daha önce farklı şekillerde söylendiğini biliyoruz. Ama biz pek dikkat etmiyoruz gibi görünüyor. Acaba kendi sorun ağımıza, arzularımıza, haz ve acı dürtülerimize o kadar kapılmışız ki etrafımıza hiç bakmıyor, hiç ayı izlemiyoruz, izleyin. Bütün gözleriniz ve kulaklarınızla, koku alma duyunuzla izleyin. İzleyin. Sanki ilk kez arıyormuş gibi bakın. Bunu yapabilirseniz o ağacı, çalıyı veya çimen yaprağını ilk kez görürsünüz. Sonra öğretmeninizi, annenizi veya babanızı, kardeşinizi veya kız kardeşinizi ilk kez görebilirsiniz. Bunda olağanüstü bir his vardır. Daha önce hiç olmamış ve asla olmayacak taze bir sabahın harikası, tuhaflığı, mucizesi. Doğayla birlik içinde olun, onu tarif ederken sözel olarak yakalanmayın, onun bir parçası olun, farkında olun. Tüm bunlara ait olduğunuzu hissedin. Tüm bunlara karşı sevgi besleyebilin. Bir geyiğe, duvardaki kertenkeleye, yerde yatan o kırık dala hayran olun. Akşam yıldızına veya yeni aya sadece ne kadar güzel olduğunu söylemeden ve ona sırtınızı dönmeden başka bir şey tarafından cezbedilerek bakın. Ama o tek yıldızı ve yeni narin ayı sanki ilk kez izliyormuş gibi izleyin. Sizinle doğa arasında böyle bir birlik varsa, insanla, yanınızda oturan çocukla, eğitimcinizle veya ebeveynlerinizle birlik olabilirsiniz. Sadece sevgi ve ilginin sözel bir ifadesinin olmadığı, aynı zamanda sözel olmayan bu birlik duygusunun da olduğu tüm ilişki duygusunu kaybettik. Bu, hepimizin bir arada olduğumuz, hepimizin insan olduğumuz, bölünmediğimiz, parçalanmadığımız, herhangi bir gruba veya ırka veya bazı idealist kavramlara ait olmadığımız ama hepimizin insan olduğumuz bu olağanüstü güzel dünyada yaşadığımız duygusudur. Doğayla uyum içinde yaşamak bambaşka bir dünyayı beraberinde getirir. Hiç sabah uyanıp pencereden dışarı baktınız mı ya da terasa çıkıp ağaçlara ve bahar şafağına baktınız mı? Onunla yaşayın. Tüm sesleri, fısıltıyı, yaprakların arasındaki hafif esintiyi dinleyin. O yaprağın üzerindeki ışığı görün ve tepenin üzerinden, çayırın üzerinden gelen güneşi izleyin. Ve kurumuş nehri ya da otlayan o hayvanı ve tepenin karşısındaki o koyunları izleyin. Onlara bir şefkat ve ilgi duygusuyla bakın, hiçbir şeye zarar vermek istemediğinizi hissedin. Doğayla böyle bir birliğe sahip olduğunuzda bir başkasıyla ilişkiniz basit, net ve çatışmasız hale gelir. Bu, yalnızca matematik öğretmek veya bir bilgisayarı nasıl çalıştıracağını öğretmek değil, eğitimcinin sorumluluklarından biridir. Çok daha önemlisi acı çeken, mücadele eden, büyük acılar ve yoksulluk üzüntüsü çeken, Diğer insanlarla ve pahalı bir arabayla geçen insanlarla iletişim kurmaktır. Eğitimci bununla ilgileniyorsa, öğrencinin duyarlı olmasına, diğer insanların üzüntülerine, mücadelelerine, kaygılarına ve endişelerine ve ailede yaşanan kavgalara duyarlı olmasına yardımcı oluyor demektir. Başkalarını dünyayla böyle bir iletişim kurmaları için eğitmek, öğretmenin sorumluluğu olmalıdır. Dünya çok büyük olabilir. Ancak dünya onun olduğu yerdir. Orası onun dünyasıdır. Ve bu, başkalarına karşı doğal bir düşünce, sevgi, nezaket ve kaba, zalim veya kaba olmayan davranışlar getirir. Doğayla doğru ilişkinin anlamı nedir? Soru. Doğayla doğru ilişkinin anlamı nedir? Krishnamurti. Doğayla ilişkinizi keşfedip keşfetmediğinizi bilmiyorum. Doğru ilişki diye bir şey yoktur, sadece ilişkinin anlaşılması vardır. Doğru ilişki, doğru düşünce gibi bir formülün kabulünü gerektirir. Doğru düşünce ve doğru düşünme iki farklı şeydir. Doğru düşünce yalnızca saygıdeğer olana uyum sağlamaktır. Oysa doğru düşünme harekettir, anlayışın ürünüdür ve anlayış sürekli olarak değişiklik ve dönüşüme uğrar. Eğer bir kimse gerçekten dünyayı sevseydi, dünyadaki şeyleri harcamakta tutumluluk olurdu. Benzer şekilde doğru ilişkiyle doğayla ilişkimizi anlamak arasında bir fark vardır. Sizin doğayla ilişkiniz nedir? Doğa nehirlerdir, ağaçlardır, hızla uçan kuşlardır, balıklardır, yer altındaki minerallerdir, şelalelerdir ve sığ göletlerdir. Sizin onlarla ilişkiniz nedir? Çoğumuz bu ilişkinin farkında değilizdir. Hiçbir zaman bir ağaca bakmayız veya bakarsak bunu o ağacı gölgesinde oturmak veya kereste olarak kesmek için kullanma amacıyla yaparız. Başka bir deyişle ağaçlara faydacı bir amaçla bakarız. Kendimizi yansıtmadan ve onu kendi rahatımız için kullanmadan bir ağaca bakmayız. Dünyaya ve ürünlerine de aynı şekilde davranırız. Dünyaya sevgi yoktur. Sadece dünyayı kullanma vardır. Eğer biri dünyayı gerçekten sevseydi, dünyadaki şeyleri kullanırken tutumluluk olurdu. Yani eğer dünya ile ilişkimizi anlayacaksak, dünyadaki şeyleri kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Birinin doğayla ilişkisini anlamak, birinin komşusuyla, karısıyla, kocasıyla veya çocuklarıyla ilişkisini anlamak kadar zordur. Ama bunu hiç düşünmedik, oturup yıldızlara, aya veya ağaçlara bakmadık. Sosyal veya politik aktivitelerle çok meşgulüz.
Bu aktiviteler kendimizden kaçıştır ve doğaya tapmak da kendimizden kaçmaktır. Doğayı her zaman kullanıyoruz, ya bir kaçış olarak ya da faydacı amaçlar için. Aslında durup dünyayı veya dünyadaki şeyleri sevmiyoruz. Zengin tarlaların tadını çıkarmıyoruz. Ancak onları kendimizi beslemek ve giydirmek için kullanıyoruz. Toprağı ellerimizle işlemekten hoşlanmıyoruz. Ellerimizle çalışmaktan utanıyoruz. Ellerinizle toprağı işlediğinizde olağanüstü bir şey gerçekleşir. Ama bu iş yalnızca başkaları tarafından yapılır. Kendi ellerimizi kullanmak için kendimizi çok önemli sanıyoruz. Doğayı sevmediğimiz için insanı sevmeyi bilmiyoruz. Yani doğayla ilişkimizi kaybettik. Eğer bir kez bu ilişkiyi, onun gerçek önemini anlasaydık, o zaman mülkiyeti senin ve benim diye ayırmazdık. Birisi bir parça araziye sahip olsa ve üzerine bir ev inşa etse bile, bu münhasır anlamda benim veya senin olmazdı. Daha çok bir barınma aracı olurdu. Dünyayı ve dünyadaki şeyleri sevmediğimiz, sadece kullandığımız için bir şelalenin güzelliğine duyarsızız ve yaşam dokunuşunu kaybettik. Sırtımızı bir ağacın gövdesine yaslayarak oturmuyoruz. Ve doğayı sevmediğimiz için insanları nasıl seveceğimizi bilmiyoruz. Şefkat duygusunu, o duyarlılığı, güzel şeylere karşı o tepkiyi kaybettik. Gerçek ilişkinin ne olduğunu ancak o duyarlılığın yenilenmesiyle anlayabiliriz. Bu duyarlılık sadece birkaç resim asmakla, bir ağaç boyamakla veya saçınıza çiçekler takmakla gelmez. Duyarlılık ancak bu faydacı bakış açısı bir kenara bırakıldığında gelir. Bu dünyayı kullanamayacağınız anlamına gelmez. Ancak dünyayı olduğu gibi kullanmalısınız. Dünya sevilmek, bakılmak için vardır, sizin ve benim olarak bölünmek için değil. Bir ağaç dikmek ve ona benim demek aptallıktır. Ancak dışlayıcılıktan kurtulduğumuzda yalnızca doğaya değil, insana ve yaşamın bitmek bilmeyen zorluklarına karşı da duyarlı olma olanağına sahip olabiliriz. İnsanlar arasında yarattığımız şey de bir gerçekliktir ama içinde çatışma ve mücadele olan bir gerçekliktir. Herkes hem fiziksel hem de içsel olarak bir şey olmaya çalışır. Ruhsal olarak, eğer kelimeyi kullanmama izin verirseniz, hepimiz bir şey olmak için mücadele ediyoruz. Birisi olmaya çalıştığında hırs, rekabet, politik veya dini olarak statü kazanmaya çalışma, o zaman başka biriyle veya doğayla hiçbir ilişkiniz olmaz. Kalabalık, gürültü ve pislikle şehirlerde yaşayanlarınızın çoğunun doğayla sık sık karşılaştığından şüpheliyim. Bu harika denize sahipsiniz ama onunla hiçbir ilişkiniz yok. Ona bakıyorsunuz, belki orada yüzüyorsunuz. Ama denizin muazzam canlılığı ve enerjisiyle hissi, Bir dalganın güzelliği, kıyıya çarpması, o harika hareketle aranızda hiçbir iletişim yok. Eğer bununla hiçbir ilişkiniz yoksa, başka bir insanla nasıl ilişki kurabilirsiniz? Denizi, suyun niteliğini, dalgaları, gelen ve giden gelgitin muazzam canlılığını algılamıyorsanız, bunların farkında değilseniz, insan ilişkilerine karşı nasıl farkında olabilir veya duyarlı olabilirsiniz? Lütfen bunu anlamak çok önemlidir. Çünkü güzellik, eğer bundan bahsedilebilirse, sadece fiziksel formda değildir. Ancak güzellik özünde duyarlılığın niteliğidir. Doğayı gözlemleme niteliğidir.